Evet, biz bugün Altınkum askeri kampa geldik.
Üçüncü köprünün en güzel göründüğü yer burası. Boğaz da çok güzel.
Sarıyer. Sarıyer'i geçiyoruz. Rumeli Feneri'ni geçtik. Ve deniz gerçekten çok temizdi. Plajı, kumu çok güzel. Buraya benim ikinci gelişim. Cem ilk kez geldi. Biraz bugün rüzgarlı bir gün. Ama şu yeşillik, bulutlar falan hepsi çok güzel görünüyor.
Karşısına
Şöyle.
burada bir kale.
O kalenin adını bilemiyorum. İnternetten bakmamız lazım. Lazım. Boğaz'da akıntı olduğu için mi sence deniz temiz Cem?
Akıcı yerini görüyorsun.
Sürekli temizleniyor yani, değil mi? Bir akıntı var. Ne dersin?
Bilmem.
<laughs>
<laughs>
Yeşillik çok güzel. Doğayı özlemişiz. Ama hala İstanbul'da da yaz gelmedi. Üşüyerek girdik denize. Alışılıyor. Bozcaada'dan daha sıcaktı su bence. Saros Körfezi'nden falan. Biraz yüzdüm, kollarım açıldı, iyi oldu. Evet, üçüncü köprü de böyle. Bu üçüncü köprü kullanılıyor mu Cem sence? Yeterince.
Bilmem bir şey kullanılmıyor galiba.
Bak çok az kişi geçiyor sanki, değil mi?
Yani süper bilgiler almamak için bu kanalı izleyebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Bilgi falan vermiyoruz kardeşim. Yok.
Ama manzara güzel. Manzarayı yaşadıklarımızı anlatıyoruz ya.
Geldik, güzel burası.
Ne yapalım, bu da bize anı kalsın.